Yeni bir videomdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Vallahi biraz önce e, Instagram sayfama çekim yaptım biraz. Çok güzel ürünler geldi. Gerçekten hepsi birbirinden güzel. E, bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. E, Gülsüm'le Takı Severler arkadaşlar. Çok yeni daha. E, yani daha önceden aslında Instagram'ım sayfam ama orada çok aktif değildim. Ama bundan sonra artık sizlerle e, aktifim. E, orada da aktifim yani. YouTube'da hem de e, <clears throat> Instagram'da. Bu arada sesim biraz e, şey oldu. Hava değişiminden dolayı herhalde biraz sesim karakmaya başladı. <clears throat> Gülsüm'le Takı Severler e, sayfamda. Oradan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. E, çok güzel ürünlerim geldi. E, tekrardan e, bir kısmının e, çekimini yaptım. Sizlerle paylaşacağım. Bir kısmını da daha sonra e, gönderim. Tekrardan sayfama yüklerim. Böyle canlar. Şimdi ne yapıyoruz? Annem tarlaya geldiydi. Bahçeye gelmişti. Ben biraz çekimimi bitireyim dedim. E, sayfama akşama biraz yükleme yapmam lazım. Çünkü birkaç dün göndermedim sanırım. Elimde ürünlerim vardı. E, tekrardan e, Instagram'a, e, WhatsApp'tan, gruptan güzel ürünler gelmiş. Baktım sabahleyin e, köye gelirken şey yaptım. Oraya uğradım. Birkaç yine ürünlerden aldım. Çok hoşuma gittiler. Yine sizlerle paylaşırım arkadaşlar Instagram sayfamdan. Şimdi annemi göstereyim mi size? Damlamaları açmış. Şöyle damlamaları açmış. Geçen günkü tolu, geçen hafta bir tolu bir tolu yağmış, yağdı demişti babam. Bakalım biberlere, sebzelere zararı olmuş mu? Bak annemin fesleğeni ne güzel olmuş ama parçalamış yapraklarını. Annem kolay gelsin.
Sağ ol kızım.
<laughs>
Bunları çapaladıydım.
Ne yaptın annem?
Damlamalar tabii kaymıştı, onlar düzeltiyor.
Öyle mi?
Çapaladım.
Ha.
Burayı da baksana domuz ta öyle çapalamış şimdi.
Domuz mu gelmiş buraya?
Hmm, gene gelmiş, iki gündür geliyor gene.
Aa, bak gari annem.
Daha dikmeden geldiler anam. Geçen sene gene biraz geldi, biraz gelmediydi.
Aa. Geçen sene yine büyüyünce geldiydi. Bu sefer şimdi fidandan mı gelmişler?
Bu sefer fidandan oraya öyle kazmış bak.
Ha.
Böyle burada eşilmiş, eşilmiş gitmiş.
Fidandan tekrar dikmişsin herhalde.
Dün diktik bunları.
Tekrardan yenilediniz ha.
Yazık vallahi milletin emeğine acıyan anam.
Aa, işte böyle oldu muydu insan üzülüyor ya. Vallahi çok üzülüyor.
Üzülmem inanın, ben kaç yaşındayım işte bunu böyle yapıyoruz.
Domuzun da geçik asıca çoğalmış gari inadına.
Vallahi iyice çoğalmış ya annem.
Vallahi ne olacak bilmiyorum. Bu milletin hali ne olacak ona yanayım ben. Bir ben değilim anam. Herkes de böyle işte. Ona yazık.
Vallahi annem ya.
Ben o yaşta yetiştirip de yiyeceğiz ama aldırmacıklar. Vallahi buna bir devlet diye bir, bir şey vermeyecek.
Vallahi annem ya.
Saldılar dağa taşa ürettiler. Şimdi de millet ne yapsın? Ne yapsın millet?
Öldürmek de yasaktı herhalde değil mi domuzu?
Yasamış.
Önce öldürmek yasaktı ya, şimdi bilmiyorum.
Öldürmek de yasamış. Yasağıyla bir, bir şey demeyeceğim. Böyle bu sırada kendim sıkmasını bileceğim. Kendim öldüreceğim bak. O kadar oluyor anam. Yazık değil mi?
Öldüremezsin, öldüremezsin sen de.
Yazık değil. O kadar canım çok şeydir.
Aa,
Ama kızıyan işte.
öyle, öyle o sinirle de çünkü yapıyorsun işte, dikiyorsun.
Üzülüyor. Sinirli.
Geliyor arkandan gazıyor, talan edip gidiyor da. Yazık günah ya.
Yazık, yazık. Millete buna devlet bir şey etmesi lazım canım. Bu ne olacak milletin hali böyle.
İşte hafta içi, hafta içi bir gün siz ablamla bir CİMER'e şikayet edin.
Yazık.
Çünkü hafta içi e, herhalde CİMER'e şikayet oluyor. Hafta sonu olmuyor herhalde.
Nere oluyorsa anam edeceğim, ederim de diyeyim ben.
Hmm.
Millete bir şey tanısınlar canım, dur.
Ablamla bir geldiğinizde CİMER'in numarası vardır.
Yazık.
Ya da ben atayım.
Hı.
CİMER'e şikayet ederseniz, hani şikayet değil de bir dilekçe oluşturun hiç olmazsa.
Yazık anam, yazık. Bir, ha. Bir ben değilim anam.
Ee, hani ne kadar çok e, hani şikayet olursa o kadar göz önüne alınır diyeceğim ama ama üreyen domuzlar da ne olacak artık onu da bilmiyorum ya.
Öyle.
Nasıl bir çare olur?
Ne yapacak? Bir çare bulsunlar anam. Ne yiyecek devlet?
Nasıl bir çare olur? Ne olur bilmiyoruz.
Millet aç mı kalsın? O domuzlara yetiştiriyor. Yetiştirmiyor herkes bunu. Kendim yiyeceğim diye yetişiyor. Ama yazık milletin emeklerine yazık vallahi.
Türk milletine domuz haram ama hiç olmazsa <laughs> vur.
Heh.
<laughs> Toplayıp toplayıp yabancı ülkeye götürsünler.
Allah.
Orada yerler hiç olmazsa bir işe yarar değil mi?
Götürsünler öyle bir şey olursa.
Hiç olmazsa bir işe yarar değil mi annem?
İşe yarayacaksa vallahi götürsünler.
Dağlarda keklik vurasa, ceylan vurasa, Türkler keklik ceylan vurur ama domuz vuramıyorlar bak.
İşte domuzu da onlar götürsünler. Öyle bir hak tanısınlar.
Vallahi öyle bir şey olsa hiç olmazsa hem onlara da iyi olur.
Onlar da karnı doyar diye yiyorlar mı anam onlar?
E tabii canım, yiyorlar.
Ha, ilanı yiyen şey değil mi?
<laughs> Tabii.
Fare yiyen ilanı.
Fare, yılanı Çinliler yiyor onlar.
Ha, bilmiyorum.
<laughs>
Kim yiyorsa, kim yerse yesin.
Onlar Çinliler yiyor.
Biz
Onlar kedileri daha yiyorlar annem.
buradan uzaklaşsınlar da kim yerse yesin anam. En yere bak bıktık.
Vallahi doğru annem.
Şimdiden bıktık bak işte. Daha yetiştirmeden bıktık.
Vallahi annem doğru.
Yazık milletin emeklerine.
Yılanı şeyi Çinliler yiyor. Nerede? Televizyonda İstanbul'da mı? Nerede? Apartmanın birine Çinli gelmiş.
Hı.
Hani mahalle şeyin apartmanın beslediği kediler günden güne kaybolmuş. Kedi medi kalmamış etrafta.
Hı, bak görüyor musun?
Götürmüş götürmüş pişirmiş yemiş. E Çinlilere normal yani et.
Allah'ım diye öyle neler var değil mi?
Sonra şikayet falan etmişlerdi. Hatta bayağı üç beş ay önce falan görmüştüm ben.
Yazık. Etmişlerdir hanım. Vallahi millet.
Yani onlara serbest, onlara domuz etiymiş şey yiyor onlar.
İşte öyleler, öyleler götürsün de yesin diyeyim ben.
Hı
Yasaklamasını gelsinler götürsünler.
Aynen, hiç olmazsa onlar da memnun olur, biz de memnun oluruz da.
Ha, biz, biz de ortalıkta.
Yani bir çare bulunması lazım gerçekten, hani diktiğin, ürettiğin şeyi yetiştiremiyorsun ya.
Vallahi yazık. Yazık anam yazık. Hiç bu kadar bu yaşta ben aşamada çalışayım bir gece talan edip gidiyor.
Ah annem.
Bir ben değil hep öyle. Millet hep şikayetçi de hiç şikayet eden de olmuyor.
Bir hafta içi ablam gelince siz öyle edin annem.
Öyle nereye başvuruluyorsa.
Cimer'e ha. Başvurun oraya, şikayet dilekçesini oluşturun orada.
Ha, öyle. Bir biz değiliz.
Aynen. Hani ne kadar çok şikayet dilekçesi oluşturursanız o kadar şey göz önüne alınır.
Allah'ım yazık vallahi millete. Anam ben buralara sabahla yağış var diye gübre attıydım.
Hı hı. Tolu annem nasıl etti yapraklarını? Bak hafif berilendirmiş ama gene de kırmamış gene de annem.
Hmm. Tuğlu, tuğlu anam bunlar. Tuğlu işte ha.
Gene silkeler.
Onlar gene silkene.
Bak şunlar tepesinden fışkırıyor bak.
Öyleler olacağını zannetme de yağla şuradan fışkıracak gibi bak.
Hı, bak öyleleri dolu tepesinden kırmış.
Hı. Kırdı anam kırdı bu sefer.
Hı.
Allah'ım inşallah. O Allah'tan geldi.
Aralarında aşılamış annem.
Anam.
Aşılamadıkları da hani yapraklarından belli ama. Hadi bunlar yenilenir gene bir şekilde göbeğinden fışkırır gar.
O Allah'tan geldi anam. Elimizde değil ki bu.
Öyle Allah'tan gelene yapacak bir şey yok.
Allah o.
Annem öyle der her zaman. Allah hani Allah'tan ne derse Allah ne derse o.
Ne derse Allah. Razıyız.
Razıyız aynen.
Allah'tan gelene razıyız. Ama domuzla.
Annem hiç hani yağmurmuş, doluymuş hiç üzülmez öyle şey. Allah bize yedireceği kadar verir kızım der. Hiç üzülmezdi ama domuza çok kızıyor, çok üzülüyor.
Ben tol, tolunun olduğu yerde bereket çok olur derler hanım. Kar yağsa, dolu yağsa aynı olurmuş o.
Öyle mi annem?
Kesilmez. Ama bu
Doğru, annem hiç üzülmez. O gün ben bayağı üzüldüm. Hani babam kızım her yer bembeyaz kar gibi şu an dedi.
ha, ezilmen üzülme.
Tolu yağdı dedi.
Allah'tan.
Anacığımın yemecikleri gitti dedim. Yapacak bir şey yok Allah'tan gelen. Annem Allah'tan gelen. Aman kızım ne üzülüyorsun dedi, dedi annem de. Allah'tan gelene yapacak bir şey yok.
Allah'tan geldi.
Yedireceği kadar ver Allah dedi.
Elimizde değil anam. Allah'tan gelene ben hiç şey yapmam. Allah Cenab-ı Allah herkesin vermiştir nasibini.
Öyle annem.
Salatalıklar bak bunlar görmemiş şeyi. Onlar dökeceğiz diye uğraşıyorlar.
Hmm. Bak ha, bak. Şu yapraklarını dolu vurmuş. Bak geçen hafta bir hafta önceden.
Yana zeytinin,
Demek ki bunlar şurası bir haftadır fışkırmış.
zeytinin asadına gelmiş anam onlar da. Bunlar zeytinin böylesi bu yandan septiye.
Öyle mi anne? Ha. Ama bak bence fışkırmış bura bak.
Zeytinin
Bak bunlar bir haftadır şuradan şurası fışkırmış.
fışkırıyor. Hmm, bunlar da fışkırmış galiba anam.
Yeni yapraklarında dolu veresi çok yok.
Burada bir biraz var olmazsa bu olmaz.
Şunda hafif varmış. Demek ki yaprağı küçükmüş.
Hmm. Bunlara biraz da çubuk çakayım diyen öyle.
Ha.
Hı.
Annenciği de çok vurmuş.
Hı. Hı. Bu ikisi burada şeyde kalmış seferde.
Ha, fışkırı. Küçücük küçücük salatalıkları da döküyor. Allah'ım şunlara bak.
Hı. Döker.
Oncazları da vurmuş bak öyle çiçeğindeyken.
Kendinden fazla dökeceğim diye uğraşır anam o.
Beyaz beyaz tolu beresi olmuş.
Hmm.
Yapacak bir şey yok değil mi annem?
Hiç, hiç Allah'tan gelmiyor.
Ne güzel fışkırmış bunlar bak.
O şey ben anam ben. Domuz Bir çare bulsalar böyle olmayacak milletin hali ne olacak anam? Daha yengen orayı kazmış.
Öyle.
E buraya hep hep dedik ya millet. Bir gecede talan edip gidiyor.
En güzeli buna çare nasıl olacak biliyor musun?
Bilmiyorum.
Eğer hani üretilmesi istenmiyorsa toplanacak bu şeyler. Ee, ondan sonra hani hiç olmazsa işe yarayan, yiyen ki insanlara gönderilecek.
Ha? Öyle
Anca öyle. Yoksa yani yazık günah.
Yazık.
Annem zeytinler fışkırmış mı?
Yazık günah. Ha?
Zeytinler geçen sanki fışkırığı çok yok, kurazlı gibiydi. Değil mi?
Zeytinler fışkırdı ama döktüğünü yok bu sene.
Tezeleşmiş.
Hiç döktüğünü yok.
Ha, gene de zeytini yok.
Tuzla bu sene hiç zeytin yok bu şeyde.
Ha, hiç yok annem.
Hiç yok. Hiç yok.
Acaba toluyla mı döküldü?
Değil değil anam. Dökmedi zaten. Tutmadı.
Ha, hani geçen böyle gargaz gibiydi. Böyle anne bunlar ne zaman çiçek açacak diyordum ya.
Hmm.
Şey dal filizlenmiş ama zeytini yok.
Ha, filizleri güzel oldu. Dibi de dibi şey olmuşlar.
Ha ya.
Ama o şeyler de var anam.
Tüh.
Ötekiler de var.
Evin önündekilerde mi?
Bizim böyle bayağı kurumaya geldi bak orada.
Evin önündeki zeytinlerde mi?
Onlar da var. Büyük ağaçlar da var.
Büyüklerde var ama bunlar ufaklarda niye hiç yok acaba? Allah Allah.
Allah ne verirse olalım.
Öyle. O da Allah'tandı.
Allah'tan gelene ver.
Hayır, evin önündekiler tutup da bunların tutmaması. Hiç yok. Gene de çiçeği hiç yok. Şimdi öyle küçücük küçücük çiçeğinden çıkması lazımdı bunların.
Burası çalın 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 çalın. Dolu olur istemem memlekette.
Bakalım bir de şuna. Ha, bak şunda azıcık var. Azıcık bunda gözükecek sanki de. Küçücük küçücük bakın. Küçük küçük. Hani ne kadar zeytin çok olursa zeytinyağı da o kadar çok olur. Hani herkesin alım gücü daha e, hani e, yüksek olur. Gerçekten geçen sene yağ çok pahalıydı. iki yüz elli üç yüzden aşağı yağ yoktu. Hala üç yüzün üzerinde yağ fiyatı diyenler var. Zaten üç yüzden aşağısı da hani nasıl diyeyim, e, normal karışım zeytinyağı diyorlar zaten. Bunlar da azıcık azıcık görünüyor ama şey değil, çalgın çiçek, çalgın çiçek.
Bunlar hep onlar da var anam.
Hmm, yok.
Bunlar da yok yok.
Yok yok. Çiçeği var birkaç ama onlar da çal, çalınmış.
Topladığına değmeyeceksin.
He?
Topladığına değmeyeceksin olmasın az şey elinde.
Ha, ha, tek tek uğraştırır değil mi annem?
Toplaması zor olur. Başlayalım buna şey.
Ha, çalgın çiçek gibi. Şunlar da azıcık var gibi ama.
Bu sene yok anam.
Ha, yok yok.
Olsa dedik.
Olsa görünürdü. Bir de domateslerini. Ha, domatesçikler de öyle baksana, şundan kafasını vurmuş. Dolu ama şuradan fışkıracaksın diye uğraşıyor gene de. Kafası kırılmış, oradan fışkırıyor.
Fışkır anam yiyeceğimiz olur ama Ben şey
Biz de hafta sonu geldiğimizde hani yardım edebildiğimiz kadar ediyoruz. Edemesek de işte yavaş yavaş ediyorlar. Ablam geliyor, ablam yardım ediyor ama kendileri vakit geçiriyorlar böyle.
Anam evde de yata yata iyi olmuyor. İşte ben burada bayağı bayağı vakit geçiriyoruz.
Evde diyorum ben zaten, ben evde gelmediğim hafta, geçen hafta.
Şimdi
Geçen hafta gelmedim ya, evde diyorum anne bir ölü toprağı var. Devamlı yatasım geliyor benim evde.
işte ben de evde oldum böyle oluyor. Televizyonu aç yana akşama kadar ona bakmıyor insan aşk gibi oluyor.
Öyle.
İyisi mi diyeyim böyle gene bunu kurdanıyor zaten. Ne yapalım yavrum?
Öyle. Öyle annem.
Bakalım şu ortalağın da şey küçük bir şey motorunla.
Hmm, onu yarın yapabilir miyiz?
El motoru yap.
Az sonra edebilir miyiz? Öyle aradım.
Yağmur yağsın bakalım yağarsa da.
Ha.
Onu da sen baksa edebilir mi bilmeyen kaçırdırsın diyen domatesleri. <laughs> Enişte
<laughs> Neyse kaçırtmam ve yapabildiğim kadar yaparım ben onu.
bakarın olmadığında.
Şuraya araya girdim miydi tamam, çalıştırdım mı direkt hizaya giderim gari.
Şimdi oradan bir geliyor bir de geri dönüyor. Enişten denk geliyor.
Onu birinci viteste yaparım gari.
Ha, neyse bakalım. Şimdi yağmur yağsın bakalım da.
<laughs> Gazın ayarını fazla kaçırırsam vallahi hepsini alır geçiyor, o da var.
Öyle borusunu morusunu alır geçiyorsa şaşma diyor.
<laughs>
Değil mi?
Bir de, bir de boru almayla uğraşmaya gideriz gari ondan sonra.
Öyle yapacak yok. Olursa olur. Canına gelmesin anam. Her şey olur gidermiş.
Öyle anacığım hiç böyle hani bir şeyi öğreneceğin zaman hiç sen yapamazsın demezsin, çekil falan demez hiç.
Ha. Herkes öyle öğrenmişti.
Yaparsın kızım, edersin kızım, öyle öyle öğrenirsin. Hiç beğenmemezlik etmez. Güzel olmuş kızım, ellerine sağlık. Ama bir daha hani varsa bir yanlışın şöyle şunu şöyle edip şunu şöyle yapabilirsin. Öyle bir daha öyle et.
Hiç.
Aklında olsun der hep uyarı annem.
Hiç kötü bir şey demen kimsenin çirkin bile olsa alsalar, benim babam da öyleydi. Çok güzel kızım derdi. Oysa çirkindir yüzü, o bir basma alsak bile çirkindir ama o öyle demezdi.
Hı.
Çok güzel kızım derdi. İşte ben de öyle derim, öyledir. Hiç kötü demem.
Öyle.
Beğenmiş almış herkes derim.
<laughs> Doğru, doğru anacığım.
He, yavrum.
Şimdi Fatma Nur'la Zeynep şey yapar hani bazen e, hani babam birazcık daha hani aslında eski kafadır.
Hı. Hı.
<laughs> Hani bir şey aldığın zaman aman kızım ne olacak elinde falan der.
Hı. Baba.
Annem de babamı frenler. Aman Osman kız işleri almış işte sen ne diyorsun? Aman annenle benim derler, hemen bir kaçaklarlar. O zaman ha, annenle bak bizim kafadan falan dede sen öyle dedin de.
İkisi de kucaklar beni. Çocuktan uyacak.
Sonra babam da der öyle demedim canım, iyi, iyi gençler şeyine karışman der sonra babam da.
Bakar bir yol olacak değil. Ben de öyle derim, karışma.
Aa, ondan
Torunlarımın şeyine derim. Zamana hindi yerler anam da zaman akıllar erdim, onlar öyle yapmazlar.
öyle hani genelde hindi gençler bazen hani kısa kollu giyer ya da salaş giyiniyor mesela.
Şimdi ta gençlik, gençlik.
Şimdinin tarzları mesela salaşı ben de çok sevmiyorum. Hani birazcık dar olsun, üstüne göre olsun. Hani çok dar da değil de.
Öyle uyacak, sırtına uyacak şekil.
Hani gençlerin tarzı ha. Ha, gençlerin tarzı farklı. Anneannesi her zaman elleme giysin çocuklar. Giy, ne istiyorsa onu giysinler. Babam da biz de azıcık daha hani öyle güzel olsun, şöyle olsun, böyle olsun deriz bazen. <laughs> Ay biz hani
Baban işte olur yavrum, olur çocuğum, olur. Olur.
öyle işte böyle şaka muhabbet böyle ömürler gelip geçiyor.
Öyle yavrum.
Ah, narlar da çiçek açmış. Şu asmada yaprak mı var bilmem annem. <laughs> Tabii oduncunun gözü odunda misali.
Onları alsak olacak.
<laughs>
Kolunun görmediği yerlerde varsa alalım anam.
Az güzel güzel yapraklar var sanki.
Alalım aslanım.
Şu badem ağacında şey asma var.
Hmm. Bu sene hani yaprak tolu olduğundan parçaladık.
Güzel gibi. Aynen. Bu sene doğru dürüst şey de yapamadık.
E, yeniden fışkıranlarda ile olursa alalım gene onlardan.
Hmm. Bu sene doğru dürüst baskı da yapamadık. Pazardan alayım dedim daha geçen hafta pazara gideceğim. Geçen hafta fırsatım olmadı. Gitme fırsatım olmadı.
Pazardan getiriyorlar böyle şey kiloyla.
Ha, pazarda öyle kiloyla alayım diyordum. Ha.
Kiloyla satılan olsa olur.
Ha, bu sene çok hani yaprağımız olmayınca hani şey yapayım dediydim ben de.
Şu
Gene az çok bulduğunu annem şeylere, şişelere katıyor.
hmm. Gene işte
Ondan sonra bidona katıyor.
hmm. Kavanozlara koyuyan gene.
Ha.
Gene boş kumun.
Hani yaptık mıydı bayağı yapıyoruz biz de. Bir dolma yaptık mı iki tencere, üç tencere yapıyoruz.
Hmm.
Acık ablama, acık bana, acık anneme derken olduğu kadar gari.
Aynı kızım, aynı çocuğum, aynı. Buluruz gene yaprak.
Sen gübre mi atacaksın bilmem.
Ha, gübre atacaksın. Ondan buraya getirdim gübreyi.
Hmm.
Domates atacağım bir de kabaklara.
Hmm. Öyle, öyle bakalım. Acık biz oturam. Ondan kere tekrardan görüşelim.
Otur.
Acık görüş oturalım, oturduk da mı kalkamayacağız değil mi?
Oturması da iyi. Baksana burada hem hele kölgeye gari baban gelir buraya oturur.
<laughs> Şimdi babam az sonra çay ister.
Ha, burada çubukları sivriltti.
Çay pişiri gelir, çay içeriz olmazsa.
Orada çay içeriz. Akşam oldum evvelce buraya geliyorduk. Şimdi oraya zor getiriyorsun. Orada oturuyoruz ağacın dibine kölgeye.
<laughs> Tavukları gördün mü değil mi?
Çayıra. Ha, vallahi hepsi gelmişlermiş anam. Hepsi.
Annemle evin önündeydik sabahleyin.
Vallahi öyle oldu bak.
Ee, kahvaltı yapıyorduk. Annem dedi kızım dedi sebzeye mi gidiyor tavuğun bir tanesi dediydi. Var o kişi de senin oradan dedi. Ne dedin sen onu dıkı dıkı mı?
Tıkı tıkı dedin mi haberler olur.
Dıkı dıkı dedik mi dedi. Onlar da hemen haber olur gördüler bizi diye cayradak gider. <laughs> Doğru. Evin oradan.
Doğrudur.
Kiş dedim dıkı dıkı ne işiniz orada dedim ama bir kaçıyorlar gerisi de arkasındaymış gene.
Demin geldiğimde hep içindelermiş.
Ha ama kenardan kaçıyorlar şeyden onların o camakenin var ya.
Yani buradan geliyor diye.
Camakenin o taraf var ya camakenin oradan kaçıyorlar öbür tarafa.
Ya öyle çocuk gibiler lan.
<laughs> Vallahi biliyorlar.
Biliyorlar, suçlarını da biliyorlar.
Bir dahakine bir göstereyim size bir.
Öyle bir kaçış var.
Hele bir denesi zaten buraya geldi miydi diğerleri de arkadan hani yavaş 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 yayılarak buraya geliyorlar tarlaya.
Horoz da topluyor onları.
Burayı yeşillik görüyorlar gari değişik görüyorlar burayı. Dikilmiş diye de tabii kazması iyi diye buraya geliyorlar.
Kazıyorlar ya, böyle kazması iyi oluyor.
Önce gelmezlerdi aslında.
Oysa bu yeşilliği koyup burada ne var değil mi?
Hı.
Hmm.
Önce pek gelmezlerdi aslında.
Öyle yavrum.
Burada rokamız oluyor. Şey, bu taraf yasak bölge. Gene biliyorlar yasak bölge olduğunu. Tıkı tıkı dediğim evin oradan benim sesi duydular. Bir kaçışları var evden tarafa ama arkadan kaçıyorlar görükmeyelim diye.
Gene onlardalar şimdi dıkı dıkı dedin mi kaçarlar gari.
<laughs>
Koştururlar eve.
Ne edeceksin yavrum?
Ay Allah'ım, onlar da ev şey hakikaten.
Onlar da öyle.
Onlar da köyün maskotu ha şey.
Öyle arkanda önünde işte kediler.
Arkanın önünde gezelep duruyor. Kedimiz de bu arada babamın da gözü aydın, gözünü aydın baba dedim. Çoğalmışsınız dedim. Ne oldu kızım dedi. <laughs> E dedim torunun olmuş dedim.
İki tane
İki taneymiş ya dedim. Ha dedi, onu anlamadı babam da demin.
bir, biri yok.
Diyalizden geldi de.
Biri yok herhalde. Kediler yese gerek de birini de sakladı. Nereye sakladıysa.
Ha, göstermiyor.
Hı, göstermez.
Demin seviyorum ben şey yapıyorum. Nerede diyorum, miyav diyor, göstermiyor. Azıcık daha ayaklaştıracak da öyle çıkaracak demek ki.
Ha, bir gün alır gelir.
Ha, iki taneymiş.
Yüzde yüz öyle cellemin ahıramı götürdü.
Ha,
Zamanla onları bir yere götürdü. Birileri de olsa görse.
saklamıştır. Öbür kediler görmesin diye saklamış. Şimdi bizim buraların kedisi dışarıdan benim arabayı gördüler miydi? Hani ben e, mesela iş yerindeki artıkları kalanları hiç atmam. Attırmam. Arkadaşlar da sağ olsunlar. Biriktirirler. Getirir gelirim hafta sonu buranın kedisine. Bir de şey de var. iki üç tane köpek ama onlardan e, hani geriden atar poşetle ağzını açar atar kaçarım. Hani köpek olduğu için korkuyorum sokak köpeği.
Bilmiyorum anam. Üç tane olursa saldırırlar.
Ya, çünkü bir tane köpekten korkmam ama iki ya da üç köpekse korkarım.
Sağ.
Ha ben maksatım karınlarını doyurmak ama arabadan hemen inerim. Hoş diyorum, kovalıyorum. Ondan sonra atıyorum hemen arabaya biniyorum kendim.
Ha, işte onlar öyle.
<coughs> Bir de pazar yerinin az ilerisinde birkaç yere koyuyorum öyle derken. Burada da zaten benim arabayı gören kediler, köpekler <laughs> maşallah.
Hepsi akın ediyor tavuklar.
Tavuklar da işte tavuklar da ondan şeyine alışık ya. Şimdi evi istedim miydi? Ben kedileri çağırdım mı tavuklar da koşuyor geliyor.
Onlar da onun şeyine alışmışlar.
Onlar da alışmış ya tavuklar da. Şimdi sabahleyin geldik annemle kahvaltı yapıyoruz. Ondan sonra kedi miyavlayarak geldi, beni gördü ya, miyavlayarak geldi, tavuklar da koşturuyor ona geliyor diye. Hani ona bir şey verecekler biz de yeriz diye. Onlar da otlakçılar.
Öyle yavrum.
Vallahi çok mu konuştuk bilmem annem. Sana konuşma fırsatı vermedim mi?
Oturuyoruz. Oturuyoruz yavrum. İyi işte ne edelim çocuğum. Sohbet de olacak gari.
Ay annem. Öyle annem.
Öyle.
Şurada şey Gülnap e, Döndü ablanın kaç senedir hiç mi ünelmez?
Kaç sene oldu anam yerini sevmedi herhalde.
Yerini sevmedi herhalde annem. Ne kuruyor ne şey yapıyor.
Oysa ben oraya kurudu diyen bir daha bakayım fışkırıyor annem.
İşte aynı bana verdiğinde Döndü abla bir de Zeynel abiye ver.
Hı.
Zeynel abinin koca ağaç olmuş. Şundan büyük ağaç olmuş.
İşte burayı sevmedi herhalde anam.
Evet.
Sevmedi.
Bizdeki sevmedi. Döndü abla diyor ben sana bir daha getiriyorum diye.
Ben onu su da salayım. Su da salayım anam. Su da salayım ben ona. Hani yeri iyi diyen ötesini berisini.
Ha? Aynen, hatta göstereyim bak Gülnap.
Hı.
Döndü abla kaç sene oldu anne? altı yedi sene oldu bir kere bu.
Oldu oldu. Kurumuyor da.
Kurumuyor da. Hani kurusa kurudu dersin ama kurumuyor da göstereyim.